Mister Keynes.
Tekrardan merhabalar. Öncelikle abone olmadan izleyen kullanıcılarımız olduğu tespit edilmiştir. Umarım bu kullanıcılarımız ayak serçe parmağını çekyatın köşesine vururlar.
Kendimize gelemedik kardeş, bu nedir, bu nedir, bu nedir, bu nedir, bu nedir, bu nedir?
O uyarıdan sonra da hisselerimize geçiyoruz. Öncelikle Seyitler kimi. Bu da sorulduğu için bakın. Gördüğünüz gibi biraz daha geniş bakmak istedik. dokuz on dokuzda bir e, tepe yapmış. Yani nasıl bir tepe yapmış derseniz bayağı önceden, yani bakalım mesela şurada Ağustos iki bin yirmi üçte. Orayı daha sonra oradan bir düşüş yapmış. Orayı yukarıya kıramamış. Son iki gün itibariyle orayı kırmış. Yani güzel olan kırıp yukarı gitmesi. Sıkıntılı olan beş seksen civarında çok hızlı bir şekilde onlara gelmesi. Yani beş seksen civarları ne zamanmış bir bakalım. Yaklaşık olarak buradan bir bakıyoruz. Yani çok da bir şey olmamış açıkçası. Yani yaklaşık bir ay diye. Bir ayda beş liradan on liraya. Bu kötü taraf. İyi tarafı dokuz on dokuz yukarı kırmış. Riskli mi? Evet riskli. Ama sorduğunuz için ben bakayım dedim, karar sizin. Önümüzde iki tane yerimiz var. Ne? Biri on bir altmış üç, biri on beş elli beş. Alt tarafta pek desteğimizde kalmamış açıkçası. Nasıl kalmamış derseniz uzak kalmış. Yani bir tane işte kaçta var? sekiz yetmiş beşte var. Bir tane yedi seksen üçte var. Ha, ben olsam yedi seksen üç altı kapanışı hisse dışı bırakırım. Ha, çok sabırlılar da yedi sıfır beş, yani düz hesap yedi lira altını bekleyebilirler. Ama şimdi on liradan yedi lirada gerçekten sıkıntılı bir durum yani. Ben olsam dediğim gibi en son durak yedi seksen üç, hatta bana kalsa sekiz yetmiş beş altı kapanışlarda da liste dışı bırakırım. Say yenilenebilir enerji. Bu da sorulduğu için bakıyorum. Yani durumu çok da iyi gözükmüyor aslında. Neden? yüz yirmi iki liralardan çok hızlı bir şekilde yetmiş altı liraları yine vermişler. Yani endeksten çok daha kötü vermişler. Acımasız vermişler. Ha oradan bir yukarıya kaldırmışlar. Ha önünde ne var? Bence rahatlaması için hareketli ortalamaları bir geçmesi lazım. Yani onun altında kaldığı sürece o bölgelerden satış gelme ihtimali yüksek. Neymiş bizim dirençlerimiz o zaman? seksen bir altmış, seksen üç yirmi yedi ve onun üstünde seksen altı doksan seksen düz hesap seksen yedi var. Ha, seksen yediyi geçerse rahatlar. Onun üstüne derseniz doksan nokta beşten döndürmüşler, doksan üçten döndürmüşler. Ama doksan üçü geçerse de yüz bir nokta üçe kadar hızlı gider. Ha onun üstü yüz on bir ve yüz yirmi iki nokta üç var da oralar gerçekten zaman alır. Alt tarafta da zaten yerimiz belli. yetmiş altı kırk altı kapanışlarda bu diyarda hiç durulmaz. Yani liste dışı bırakmakta da fayda var. İş yatırım menkul değerler.
Bunu da hatırlarsanız ben size yazmıştım. otuz lira civarlarıydı sanırım. otuz lira civarlarında, yani ne için yazmıştım bunu? Daha önceden buraları, yani bilhassa yirmi sekiz kırk dörtte de götürmüşler ama otuz, otuz lira civarlarından dört beş kere bunu yukarı döndürmüşler. Demek ki maliyetler burada, bunun altına çok vermek istemediklerini söylemiştim. Ha şu anda köprünün altından çok sular geçti. otuz liraları konuşamıyoruz bile. Şu anda kaç liralardayız? Yaklaşık otuz sekiz liralardayız. Önümüzde ne var? otuz dokuz on sekiz var, kırk bir altmış var. kırk bir altmışı geçerse de ilk hedefimiz kırk beş seksen. Ama kırk beş seksende çok ciddi kavga çıkar. Bilginiz olsun. Buraya çok dikkat edin. Alt tarafta yine dediğim gibi son bir hafta on günde sert bir çıkış yaşadığı için otuz beş yetmiş ve otuz dört liralar var. Ha, ben olsam otuz dört lira altı liste dışı bırakırım. Sabırlılar otuz bir altmış altını bekleyebilirler. Anadolu Efes çok istikrarlı bir şekilde gidiyor. Ve spekülatif de gitmiyor. Yani al verle de yapıyorlar. Satış da geliyor, alış da geliyor. Yani öyle hızlı bir yukarı çıkış yaşıyor ama aslında güzel de çıkıyor yani. Alsat alsat şeklinde gidiyor. Neymiş önümüzde? Önümüzde ilk direncimiz yüz seksen yedi nokta dokuz. Ha, oraya geçerse biraz daha yukarı bakalım. Neymiş? iki yüz bir nokta dokuz, iki yüz dokuz nokta iki ve ilk hedefimiz de iki yüz on dokuz nokta yedi. Alt tarafa bakarsak da alt tarafta yüz yetmiş altı nokta dokuz, yani yaklaşık yüz yetmiş altı liralarda bir desteğimiz var. İkinci desteği yüz yetmiş liralarda ama yüz yetmiş lira altını kırdığı zaman sıkıntı biraz büyüyebilir. Yani çok sabırlı olanlar da yüz elli beş nokta dokuz, yani düz hesap yüz elli altı lira altı kapanışı bekleyebilirler. Ondan sonra kesinlikle liste dışı kalmakta fayda olabilir. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Hatırlarsanız bunu da sekiz buçuk liralarda konuşmuştuk. Eskilere bakabilirsiniz. sekiz buçuk liralardan döndük, döndüğünde ben yaklaşık bunu dokuz liraların üstü güvenli bölge diye söylemiştim. dokuz liraların üstü belki de alınabilirdi. Konuştuğumuz gibi daha önceden. Ha, şu anda kaç liralara gelmiş? Yaklaşık şu anda on liralarda. Önümüzde neyimiz var? Önümüzde on liradan on bir liraya kadar boş. Niye boş? Zaten orada şelale düşüşü yaşamış. Tavan seviyesi. Ondan sonra üstte neyimiz var? on bir sıfır iki, on bir otuz dört, on bir yetmiş yedi ve ilk hedefimiz on iki sıfır üç. Alt tarafta da desteklerimiz var ama bana göre destek dokuz yetmiş, dokuz yetmiş altı kapanışlarda da dokuz on altıya kadar hızlı gidebiliriz. Ama bence dokuz on altı altı kapanışta liste dışı kalınabilir. Sabırlar sekiz elli altı beklerler ama ben dokuz on altı altı kapanışta da sekiz elli altıyı beklemem açıkçası. Doğuş Otomotiv. Hatırlarsanız bunu da biz iki yüz altmış lira civarlarından listemize almıştık. Çok da güzel gitmişti. dört yüz on beş lirayı görmüştük.
dört yüz on beş liradan sonra vermeye başlamışlardı ve çok acı bir şekilde verdiler. Nerelere kadar verdiler? iki yüz seksen üç buçuk altı. Biz zaten o arada gereğini yapmıştık. Ha şu anda iki yüz seksen üç lira civarları denenebilir. Yani iki yüz seksen üç altını listeden çıkaracak stopumuzu koyduktan sonra, yani bu da ne olur işte yaklaşık iki yüz yetmiş beş lira altı. Yani buralar iki yüz seksen üç lira listeye alınıp iki yüz yetmiş beş lira altında da çıkmak kaydıyla değerlendirilebilir. Önümüzde ne var? Önümüzde üç yüz üç lira var, üç yüz sekiz lira var, üç yüz yirmi lira var. üç yüz yirmi lira çok önemli. üç yüz yirmi lira üstü kapanışlarda tekrar toparlayıp bir yukarı hareket durumuna geçebiliriz. Onun için ne yaparız? İlk direncimiz on iki otuz dokuz dolarda bir çanak zirvemiz vardı ve ilk hedefimiz de dört yüz on beş olur. Sonuçta Doğuş Otomotiv, Otomotiv bence listede bulunması gereken bir kağıtı. Tabi bu söylediğim yerlere dikkat ederek. Sasa ara ara bakmamız gereken bir kağıt. Tekrardan bir bakıyoruz. Ben bunu kırk iki otuz altı üstü kalmasını beklemiştim. Yani daha önce de oraya yazdım, görüyorsunuz. kırk iki otuz altı üstü kaldıkça düzeliyor. Niye? Çünkü hareketli ortalamayı geçti. kırk iki otuz altı direncini geçti. Yani bu verdikleri hunharca satışlar ufak ufak azalmaya başladı. Artık sanki bir yukarı trend yapıyor gibi. Ama önümüzde bir kırk beş elli altı ve zor alan kırk altı yetmiş sekiz var. Ola ki kırk altı yetmiş sekiz üstünde, yani daha doğrusu buraya hacimli geçer. Üstünde de en az iki gün kalırsa gerçekten çıkış trendi başladı diyebiliriz. elli dört elli ve ilk hedefimiz elli altı otuz beş var. Ha onun üstü de var mı? Evet var. Ama yeter ki oralara gelelim, sonra tekrar bakarız. Alt tarafa bakarsak da alt tarafta iki küçük desteğimiz var. Onları çok dikkate almıyorum. İlk desteğimiz kırk lira civarları, kırk lirayı kırarsa otuz sekiz elli sekiz. Ama asıl önemli olan yer otuz yedi on altı. Yani düz hesap otuz yedi lira altı kapanışlarında ben olsam liste dışı kalır. T M Enerji, hatırlarsanız bu da sorulmuştu. Buna da bakmıştım. Tahminim iki yüz altmış beş lira civarları falan. Yani iki yüz altmış beşten iki yüz doksan beşe gelmiş. Böyle aman aman bir çıkışta yaşamış işte. Yani çıkışını yaşamış ama sonra beş gün üst üste sert vermiş. Şimdi ne yapıyor? Şimdi iki yüz doksan dört lira üstüne atmaya çalışıyor. iki yüz doksan dört, daha doğrusu iki yüz doksan beş üstü gayet güzel. iki yüz doksan beş üstü kaldıkça listemizi alabiliriz. Sonra üç yüz on beş yetmiş beş, üç yüz elli yetmiş beş, üç yüz yetmiş beş elli ve ilk hedefimiz de dört yüz yirmi iki. Alt tarafta iki yüz seksen dört doksan var. Çok destek denemez ona.
Altında iki yüz yetmiş dört, iki yüz yetmiş dört nokta yetmiş beş var. Ha, burasını tutacağını düşünüyorum. Tutmazsa iki yüz elli dokuz yirmi beş tutar diye düşünüyorum. Ha, ama olur da satışlar sertleşir iki yüz elli dokuz yirmi beşte tutmazsa bundan sonra listede de tutmanın çok da mantığı yok. Ta ki üç yüz lira üstüne atana kadar. Altın, darphane altın sertifikası. Son zamanlarda, son bir haftada biliyorsunuz altında bir geri çekilme var. Hem ons bazında var hem de dolar T L kurundaki biraz gevşemeden kaynaklı var. Tabii bu da doğal olarak buna ayak uyduruyor. Onlarla birlikte gidiyor zaten. Şimdi burada neye bakalım? Şimdi altta bir yirmi dört altmış dördümüz var. Destek gibi gözüküyor. Yani orası çok destek değil açıkçası ama yine de aklımızı bulsun. Asıl kısa vadede önemli olan yirmi dört elli civarında. yirmi dört elli altı kırarsa biraz tedirgin olmakta fayda var. Ama hemen kırk yıldan önce son çıkış yapmıyoruz. Bize asıl destek sağlayacak yer neresi? İlk yirmi dört sıfır iki, ondan sonra yirmi üç yetmiş bir. Ama yirmi üç yetmiş bir altı kapanışlarda bir yirmi iki doksan birimiz var. Ama ben olsam yirmi iki doksan biri çok beklemem. Yani yirmi üç yetmiş bir altı kapanışlarda da liste dışı kalırım açıkçası. Üst tarafta da net olarak yirmi beş lirayı bir geçmemiz lazım. yirmi beş lira bize iyi bir direnç vazifesi görecektir. Onu geçerse yirmi altı yirmi bir, ilk hedefimiz gördüğünüz gibi yirmi altı kırk sekiz. Şok Market. Bunda da dar bir banka götürüp getirmişler. Yani yetmiş dört nokta iki elli beş kırk arasında bunu gezdiriyorlar şu an. elli beş kırkı dip olarak kabul edelim. Alt tarafta elli beş kırk altı kapanışlar bizim için liste dışı olabilir. Üst tarafta neyimiz var? İlk olarak üst tarafta bir altmış liramız var. altmış liraya çok zorlanacağını düşünmüyorum. Ha, onun üstünde altmış bir otuz ve altmış beş elli beş var. Ha, bizi ilk zorlayacak yer altmış beş elli beş olur açıkçası. Orayı hacimli geçersek altmış dokuzu rahat gösteriyor. altmış dokuzdan sonrası da zaten yetmiş dört nokta iki. yetmiş dört nokta iki bizim ilk hedefimiz olur. Orayı geçerse de tekrardan bakarız.
Mister Keynes.